Televizyon izlemek.
İki. Kavga etmek.
Ah sıkıldım.
Aa, sıkıldım.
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 Çek şu ayaklarını.
Çık be.
Ya ayaklarımı çek.
İlk önce ben dedim.
Of ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum ya, bıktım artık senden.
Üç. Müzik dinlemek.
Dört. Eskileri karıştırmak.
Okuyacağım bunları. Bunları okuyacağım ben. bin dokuz yüz seksen yedi. bin dokuz yüz doksan yedi. Ah buldum. Buldum seni buldum. bin dokuz yüz altmış üç. Seni okuyacağım. Seni okuyacağım. En az hangisi? bin dokuz yüz doksan. Çok yalnızım. Ve çok sıkıldım. Daha eskileri yok mu? Daha eskileri nerede? Daha eskileri nerede? Beş. Telefonla oynamak.
Ya.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.